Selamlar arkadaşlar. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yasal uyarıyı okuyalım. Şuradan yasal uyarıyı açalım arkadaşlar. Şimdi bugün dolar konuşacağım arkadaşlar. Dolar ne olacak? Düşecek mi, yükselecek mi? Bakın ha burada dolar var. USDT. Ne oluyor bu dolar? Sabit duruyor. Geçen sene ne oluyordu? Bir senelik göstereyim ben size. Geçen sene ne oluyordu? Bir de otomatik yapalım istiyorsanız. Bakın geçen sene de aynı şey oluyordu. Bakın sabit duruyordu. Şimdi yine sabit duruyor arkadaşlar. Bu sabit durmak hayır alamet değil zaten. Bu yükselecek. Bakın burada ne zaman yükselmeye başlamış? Burada Mayıs'ta var. Bakın burada bir daha sabit bir eğri vardı. Kasım Aralık mıydı? Ekim, Kasım, Aralık. Yani geçen sene yine vardı. Şöyle zoom yaparsak daha iyi görürüz. Yine o sabitler vardı. Yine artıyordu. Bakın burada yine sabitti. Şöyle. Şimdi bu Kasım boyunca sabit gitti. Bakın Kasım 12 falan. Sonra Kasım 15'ten itibaren yükseldi. Şimdi yine sabit durabilir. Yine sabit durabilir arkadaşlar. Ama bu sabit artık şey olamaz. Bakın burada alım satımlar azmış. Şu an yükseliyor. Artık yani bir şeyler olmaya başlıyor. Yükseliyor. Bakın burada hacimler yükseldikçe daha da hareketleniyor. Bir noktada hareketleniyor. Şimdi hareketlenecek mi, hareketlenmeyecek mi onu söyleyeyim. Hareketlenecek arkadaşlar. Dolar hareket. Niye böyle düşünüyorsun diye sorarsanız arkadaşlar mal satamıyoruz. Şimdi yani bir ekonomist olarak değil, zaten ekonomist de değilim. Yani bir piyasa oyuncusu olarak düşünmemiz gerekiyor. Piyasa oyuncusu nasıl düşünüyor? Mesela iş adamı gibi. Mesela örnek veriyorum Zorlu gibi. Mesela Zorlu. Zorlu'nun şirketine bakıyorum. Vestel. Vestel beyaz eşya. Bakıyorum şu an. Bilançosunu açıyorum beyaz eşyanın. Şimdi arkadaşlar beyaz eşyanın ben stoklarına bakıyorum. 5 milyar TL'lik stok var. Geçen sene bu zamana bakalım. Bakalım. Görüyor musun? 1 milyar TL'lik stok var. Peki geçen sene Aralık'ta niye bu stok düştü? 2 milyar olmadı da 950'ye düştü. Şundan dolayı düştü. Bakın hep artıyorken burada Aralık'ta düştü. Mallarını sattı arkadaşlar. Sattı Aralık'ta. Geçen sene Aralık. Peki niye sattı geçen sene Aralık'ta mallarını? Satabildi, onun için sattı. Adamın işi mal satmak zaten. Yani buzdolabı, televizyon, öyle şeyler satmak yani. Çamaşır makinesi satmak. Şimdi peki Aralık'ta niye sattı? Aralık'ta şundan dolayı sattı arkadaşlar. Bakın burada Aralık'ta ne oldu? Kasım, Kasım, Aralık. Yani Kasım, Aralık o ara sattı yani. Niye sattı? Dolar arttığı için sattı. Niye? Örnek veriyorum. Örnek veriyorum.
200 dolara satıyor bir çamaşır makinesini. Şöyle yapalım, bir de atmayalım da 200 çarpı 18,5 diyelim. Aynen öyle, 3700 lira. Ben şimdi size bunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Nereden göstereceğiz? Burada var mı çamaşır makinesi? Bakalım. Mesela ben çamaşır makinesi aldım. Daha yeni aldım. Çamaşır makinesi diyeyim. Çamaşır makinesini yeni aldım. Bakın şunu aldım. Vestel'in malı Regal. Regal marka aldım. Fiyat şeyini görün bakın. Fiyatı 3600 lira. Yani yuvarlak hesap 3000, yani 200 dolar. Yani o şekilde düşünün. En alt çamaşır makineleri 200 dolar. Şimdi bu adam Vestel'in sahibi bunu 200 dolara satıyor mu? Bu ürünü buraya satarsa yine 200 dolar civarında. 3 aşağı 5 yukarı %10 artı eksi 200 dolar civarında, değil mi? Tamam. Şimdi bu adam bunu yurt dışına satarsa da 200 dolara satacak. Buraya da 200 dolara satacak. Şimdi şöyle bir durum olursa bu adam bu makinaları depoluyor. Bakın şu an bu makinaları depoluyor. Nereden anlıyorsun diye sorarsanız arkadaşlar işte buradan anlıyorum. Yani 5 milyar TL'lik stok var. Yani geçen sene 1 milyar 900-800 milyon TL'lik stok varken şu an 5 milyarlık stok var. İşte geçen sene o stok niye azalma yoluna gitti? Şundan dolayı gitti arkadaşlar. Dolar arttı. Dolar arttı. Dolar artınca ne oluyor? Dolar artınca şu oluyor arkadaşlar. Dolar artınca şu oluyor. Nasıl anlatayım? Mesela bu 200 dolar ya. Geçen sene düşünün. Burada dolar kaç liraydı? Bak eşeğe bak. Mesela burada geçen sene kaç liraya? 9.6 liraydı. 200 çarpı 9,6 1900 liraydı bunun ederi. Ama aralığın içinde bu dolar 15 liraya geldi. O zaman 200 çarpı 15 dersek 3000 lira. Yani adam 2000 lirayı satamadığı şeyi 3000 liraya sattı o ara. Anlatabiliyor muyum? Yani 2000 liraya satamıyordu bir ay öncesinde. Dolar arttığı için 3000-3500 liraya sattı. Nasıl sattı? İşte dolar düşükken stok yaptı. Ham madde topladı, topladı, topladı. O ham maddeleri ucuzdan topladı. Sonra ne yaptı? Onların montajını yaptı. Bekledi, bekledi. Dolar artınca onları elden çıkardı. Böylelikle para kazandı. Anladık mı? Böylelikle para kazandı arkadaşlar. Yani <clears throat> Bu şekilde para kazandı. Şimdi profesyonel biri bunu yapar ve şimdi yine böyle yapacak. Şu an yine 5 milyarlık mal toplamış. Kaynak topluyor. Yani bunlar şey olabilir, işte o buzdolabının parçaları arkadaşlar. Yani dışarıdan ithal alıyor diyelim dolarla bilmem neyle, ucuzken alıyor. Onu iyicene alıyor, borç alıyor, düşük faizli kredi alıyor. Doların yükseleceği sıra işte o kredileri zaten sabit, çok büyük bir şey yok. Dolar yükseldiği zaman o malı iki kat fiyata satıyor. İşte dolar yükselmezse bu adamlar ihracat yapamıyor. Dolar yükselmezse ihracat yapamıyor. Bu ne anlam taşıyor arkadaşlar? Bu adam malını dışarıya satabilmesi için doların yükselmesi lazım. Nasıl oluyor o iş diye sorabilirsen şöyle oluyor arkadaşım. Yani 200 dolar ya. Dolar diyelim 26-27'ye gittiği zaman adam diyor ki ya diyor ben 200 dolara satmıyorum sana bunu diyor. Ben diyor %10 iskonto kullanıyorum diyor. Sana diyor 190 dolara satıyorum. Aa, adam diyor ucuzmuş deyip gelip alıyor bu sefer. Orada işte 190 180 dolara veriyor. Ama öbür taraftan %60 %70 dolar arttığı için asıl oradan vuruyor parayı. O %60 %70'ini almıyor da hani %20'sini ben sana bıraktım diyor. Ama sonuçta gelinen noktada %50 kar etmiş oluyor. İşte biz dışarıya mal satabilmemiz için, ihracat yapabilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Doları yükseltmemiz gerekiyor. Doları yükseltemezsek dışarıya mal satamayız. Dışarıya mal satamazsak açık oluşur. Zaten bir ayda 10 milyar dolar açık oluşuyor arkadaşlar. Yenileri yutulur bir açık değil bu. Onun için gelecekte dolar yükselecek. Zaten ben yaz ayından beri sizlere söylüyorum. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart. Burada dolar mafiş olacak diyorum. Yani dolar değil, TL mafiş olacak aslında da. Yani bu 5 ay diyordum ve o 5 aya girdik. Bakın Kasım 7 artık. Yani burada anlamadıysanız halen anlatayım. Yani taktik bu. Taktik. Kasım'a kadar tutarlar doları, satamazlar, ihracat yapamazlar. Sonra bir noktada salı verirler. Salı verirler. Ondan sonra o eldekiler, sanayiciler satar. O sonra ihracat rekorları yine kırdık derler. Halbuki doları arttırdığı için satabiliyor. Anlatmam o ki yani doların artması gerekiyor. Dolar artmazsa bunların elindeki zaten hükümet de bunlarla beraber çalışıyordur. Öyle tahmin ediyorum ben. Bunların elindeki bu 5 milyarlık mal patlar.
Bunun 5 milyarlık malın da faizi var. Bakın adam öyle bir şey yapmış ki dolar açık pozisyonlarını kapatmış. Kapatıyor, azaltıyor. Bakın 600, 2,5'tan 600, 600'den 300. Niye? Dolar eğer dolar artarsa buradan açık pozisyondan zarar yemeyeyim diyor. Ama o 5 milyar TL'lik de stok biriktirmiş. Yani şu öyle bir akıllı iş yapmış ki şu an doların önümüzdeki bir iki ayda artacağını biliyor. Bence ben de öyle tahmin ediyorum. 5 milyar TL'lik ham madde koyuyor yanına ama dolar onları dolar karşılığı almıyor. Yani ham maddeyi herhalde TL ile borçlanıyor. Bir şekilde şey yapıyor ya da kazandığı net karlardan ödüyor onu. Elindeki nakitleri veriyor o ham maddelere. Dolar açık pozisyonunu azaltıyor yani. Anlatmam o ki doların artacağını bu adamlar görüyor. Ekonomistler de sürekli artacak diyor. Onlar görmüyor arkadaşlar. Onlar bazı ekonomistler sürekli artacak. Sürekli ha bugün artacak ha yarın. Ha bugün ha yarın yok arkadaşlar. Biz bunu 6 ay önceden söyledik. Bir artış olursa Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart buraya bakın dedik. Belli artacak yani. Ondan sonra arttıktan sonra, dolar arttıktan sonra arkadaşlar bu insanlar ihracat yapabilecek. Şu an yapamıyoruz, kilitlendik ve 10 milyar dolar açık veriyoruz bir ayda. Bir ayda 10 milyar dolar, yani senin 10 milyar dolar bulup dışarıya yollaman lazım. Biz zaten dolar arayan bir milletiz. Zaten herkesin dolarlarını yedik bitirdik. Kur korumalıdakilerin dolarlarını aldık, onları da sattık. Dolar kalmıyor ki. İş adamlarının dolarını alıyoruz, onları da satıyoruz. Yok arkadaş. Dolar yok. Niye yok? Hep açık veriyoruz. İş adamımız bizim dışarıya mal satamazsa ne olacak? Açık verecek. Dolayısıyla bu bir noktaya kadardır. Böyle geçen senelerde 1 milyar 2 milyar dolar açık oluyordu aylık. Bu sene 10 milyar dolarlara dayandı. Bunu kimse sürdüremez. Kimse. Yani dünyadaki hiçbir ülke sürdüremez yani. Sadece Türkiye'de mi? Hiçbir ülke. Yani şu ekonomisi böyle bu şekil bizim gibi olup da aylık 10 milyar dolar açık veren bir ülke, sürekli sürekli açık veren sürdürülebilir değil. Bir gün batar arkadaşlar. Ya batacak ya doları yukarı çıkartacak. Doları yukarı çıkartırsan bütün borçlar dolarla olduğu için borçların katlanacak. İşte kur korumalıdakiler katlanacak. Yani şu an öyle bir noktaya geldik ki ne dolar çıksın istiyoruz ne de ihracatımız azalmasın istiyoruz. Yani çok da ihracat yapalım, hep rekor kıralım istiyoruz. Yani iki ara bir deredeyiz arkadaşlar. Bunun gider yolu doların yukarı çıkmasıdır. İhracat yapmamızdır. Çünkü ihracat yaptıkça dolar girecek. Rahatlayacağız. Ama doları çıkartmıyorlar ki.
İhracat yapamıyor adam. Bu sefer ithalat yapıyor. O malları ithal etmiş oluyor. Bakın stoklarında tutuyor. Bu sefer daha çok ithal ettiği için bu sefer dolar dışarı çıkmış oluyor. Yani yaptığımız iş hiçbir işe benzemiyor arkadaşlar. Çok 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 sıkı durun. Yakında dolar artacak. Zaten bu adamlar hükümetin adamıdır muhtemelen. Onlar dolar artacağını biliyordur. Onun için böyle bir pozisyon almışlar kendileri. 5 milyar TL'lik stok yapmış. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlardan tabii ki para kazanacak arkadaşlar. Demem o ki kötü bir şey geliyor. Yani kötü bir şey değil aslında, ülke ekonomisi için iyi ama maaşlı en alttaki insanlar için, çalışanlar için kötü doların artması her şeyin artmasını beraber, yani enflasyonun artmasını da beraberinde getirecek. En alt grup için kötü bir şey olacak arkadaşlar. Ama doların artması bu iş adamımız için, 5 milyar TL'lik ham madde bulunduran iş adamımız için çok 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 verimli olacak arkadaşlar. Bugün için doları analiz ettik. Gelecekte nereye gideceğini söyledik. Yani şuraya gidecek diyemiyorum. 30'a da gidebilir, 25'e de gidebilir, 24'e de gidebilir. Yani hiç de gitmeyebilir. Bu sefer bu iş adamları yanar. Yani biz de yanarız. Çünkü dolar iş adamı satamazsa, dolar alamazsa açık daha da artar. Daha çok ithalat ediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar dolar gidecek. Çok az kaldı. Biz de pozisyonlarımızı yavaş yavaş borsadan hisse satıp satıp dolara geçiyoruz. Zaten dolardaydık da artık hani dolara güvenli limana geçme zamanı geldi diye düşünüyorum. Bundan sonraki video konutla ilgili olsun. Çünkü konutta da çok yanlış düşünenler var. Herkese iyi günler.